iki binlerin başında ortaya çıkan Max Payne serisi, Max'in karısının ve çocuğunun öldürülmesiyle başlayan bir intikam öyküsünü anlatıyordu.
They were all dead. The final gunshot was an exclamation mark to everything that had led to this point.
Yanıtlanması gereken bazı sorular vardı ama peşinden gelen ikinci oyun, bırak yanıtlamayı bize tonla yeni soru bırakıyordu. Yani Max neden kendini suçluyor, neden sürekli geçmişinden kaçıyor gibi sorular. Ama bunlar açıklanmadığı için insanı merak içinde bırakıyor. Bundan dokuz yıl sonra Max Payne üç geldi ve çıktığı yılın en iyi serinin içinden geçen oyun ödülünü aldı. Peki bu oyun ne yaptı? Şimdi üçüncü oyunun hatasını en iyi biçimde görebilmek için oyunların öykülerini bir karşılaştırmamız gerek. İlk oyunda bağımlılar, polis olan Max'in evine girip karısını ve daha bebek olan kızını öldürüyorlar. Max bunların peşine düşüyor, intikam almaya çalışıyor. Metro durağındayken polis arkadaşını öldürüyorlar ve New York polisi de Max'in peşine düşüyor. Polis Max'in peşinde, Max intikam peşindeyken çatışmalar oluyor ve oyunun sonunda ise intikam aldığını düşünerek oyunu bitiriyor.
Gunshot was an exclamation mark to everything that had led to this point. I released my finger.
İkinci oyunda ise öykü karma karışık bir durum alıyor. Elimizde gerçekliğini yitirmiş bir Max var. Bu kez amaç intikam değil, Mona Sax'a ulaşabilmek. İşin ilginç yanı, Mona'nın neyi amaçladığını, neyi istediğini, kimin tarafında olduğunu bile bilmiyoruz. Hakkında bir şey bilmiyoruz. Yalnızca onun yanında geziyoruz, savaşıyoruz. Bazen öldüğünü görüyoruz. Hatta öldüğünü üç kez görüyoruz. Bazen rüyalarda anlamsız şeyler görüyoruz. Bunun yanında reklamlar, televizyon programları. Tüm bunlar olurken Max sürekli kendi kendisiyle konuşuyor. Sürekli geçmişinden kaçamadığını ve kendisinin kim olduğunu bilmediğini söylüyor. Tüm bunlarla birlikte biz de daha yeni düşünmeye başlamışken oyun bitiyor. Bütün bu sorular aklımızın bir köşesinde bekliyor. Acaba bu oyun gerçekte neyi anlatıyor diye. Aradan uzun bir zaman geçiyor ve iki bin on ikide serinin üçüncü oyunu geliyor.
I'd arrived in Sao Paulo a few weeks before.
Geldiği gibi de işte gidiyor. Yine kafamızda duran sorular bekliyor.
Detail for the kinds of people you meet in a town like this.
Neden mi? Çünkü üçüncü oyun önceki oyunların üzerine düşünmüyor.
A town like this, one where I didn't speak the language and water down their drinks.
Yani şu neden oldu, bu böyle olmuştu ama neden oldu gibi bir şey demiyor.
So for now, get along.
Önceki oyunlarda gördüklerinin gerçek olduğunu onaylıyor. Ama arada Max'in sözünü etmesi dışında öykünün önceki oyunlarla hiçbir bağlantısı yok. Elimize öyle bir Max vermişler ki adamı yolda görsen yüzüne bakmazsın. Arada viski içip yerlere yığılıyor, sigaraya abanıyor.
And with that, I decided
Bölüm aralarında da iddia bayisinde Beşiktaş oynuyordur. Öyle bir tip var yani. İşte işe kalkıyor, işini yapıyor. İşi dediğimde Sao Paulo denen o mükemmel yerde zenginlere korumalık yapmaya başlamış. Bir parti sırasında bir anda ortaya çete üyeleri çıkıyor ve birkaç kişiyi kaçırma girişiminde bulunuyorlar. Ama başarısız oluyorlar.
Başka bir zaman bir gece kulübündeyken bu kez oraya geliyorlar ve başarıyorlar. Koruduğumuz kişiyi rehin alıyorlar. Bir bölüm sonra fidye vermeye gittiğimizde parayı alıyorlar ama peşinden bir tane keskin nişancının ateş etmesiyle olay çıkıyor. Para da gidiyor, rehineler de gidiyor. Sonrası işte oyunun geri kalanını oluşturacak olay. Bölüme başla, katliam yap. Bölümün sonuna var. Sana rehineleri şuraya götürdüler desinler. Öbür bölüm başlasın, bir katliam daha yap. Bölüm sonunda sizinkileri şuraya götürdüler yanıtı alalım. Bir süre sonra iş rehineleri kurtarmaktan çıkıp bunu yapanların peşine düşmeye dönüyor. Ve onların da hesabını gördükten sonra oyun bitiyor. Tam bir Max Payne öyküsü değil mi? Arada da kendiyle konuşturmayı unutmamışlar. Önceki oyunlardaki gibi kendisiyle konuşsun demişler. Ama oyunun öyküsü ona uygun olmadığı için Max'in kendi kendiyle konuşması çevrede olan biteni anlatmaktan ibaret. Çevre dediğim de mükemmel yerler bu arada. Ha. Sıvası dökük tuğlalar, hiçbir düzeni olmayan evler, hepsi iğrenç. Çevrede çöpler falan derken benim gibi oyuncuların hevesini kursağında bırakıyor. Önceki oyunun karanlık, karla kaplı, düzenli ve biçimli New York çatılarında koşma işi kalkmış. Hani tamam bazı şeyler değişir ama yani bu oyun Max Payne. Bir anda şundan şuna dönmemeli. Oynanışla ilgili sözünü edeceğim tek şey oyunda soykırım yapmamız. Tamam önceki oyunlarda da az kişi öldürmüyorduk ama bu oyunda kentin nüfusunu düşürüyoruz yani. Tabii bu da bir süre sonra sıkıyor. Kendisi Max Payne serisinin zıttı bir oyun. Hani oyun beğenilmemiş değil, güzel ama benim gibi Max Payne sevenlerin içinden küfrettiğine eminim. Yani bir yandan da haklılar yani. Max Payne serisinin öyküsünü tümüyle değiştiriyorsun. Yanıtlanması gereken soruları yanıtlamıyorsun. Oyuncuların bu konuda sinirlenmesi de en doğal hakkı.